Olduğu tarihi miras listesinin ilk sırasında yer alıyor. Bu muhteşem mabedin tarihinin sergilendiği müze yeni eserlerle zenginleşti. Fatih Sultan Mehmet'in altmış beş metrelik Ayasofya Vakfiyesi sergilenen eserler arasında.
Kur'an-ı Kerimler, vakfiyeler, mimari parçalar, sancaklar, Ayasofya'nın günümüze kadar gelen kıymetli eserleri Ayasofya Tarih ve Deneyim Müzesi'nde sergileniyor.
Tarihin yenilenen yüzü Ayasofya Tarih ve Deneyim Müzesi zengin ve çeşitlendirilmiş yeni eser koleksiyonuyla kapılarını araladı. Doğu Roma ve Osmanlı döneminden gelen ve çoğu ilk kez bu müzede sergilenen kıymetli eserler ziyaretçilerin beğenisine sunuldu.
Ayasofya Kebir Camii'nin bin yedi yüz yıldan fazla muazzam bir tarihi var. Şu anda içinde bulunduğumuz müze katında e, orijinal tarihi eser e, sergilemesiyle ve akademik bilgilerle de ziyaretçilerimiz aldıkları e, bu bilgileri pekiştirme imkanı buluyorlar.
Sultanahmet Meydanı'nda ünlü Defteri Hakani Nezareti binasında bulunan Ayasofya Tarih ve Deneyim Müzesi, Ayasofya'nın adeta bin yedi yüz yıllık tarihinden günümüze ışık tutuyor.
Kur'an-ı Kerimler, e, Kur'an muhafazaları, rahleler, e, minber sancakları, e, bununla seccadeler gibi çok kıymetli, şamdanlar gibi çok kıymetli nadide eserleri de e, bu müzemizin içerisinde görme imkanı e, ziyaretçilerimiz bulabilir.
Müzede İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet tarafından kurulan Ayasofya Vakfı'na ait belgeler sergileniyor.
Fatih Sultan Mehmet'e ait olan bu vakfiyede Ayasofya'da çalışan görevlilerin maaşlarından gelir gider evraklarına kadar birçok önemli bilgi yer alıyor.
Sergilenen eserler ziyaretçilere geniş bir tarih yelpazesinde yolculuk yapma imkanı sunuyor.